Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden uzun vade, orta vade ne derseniz deyin, bizi gerçekten inanılmaz derecede güzel karlar getirebilecek güzel hisseler buldum. Onları sizlerle beraber hafta sonu almadık, herhangi bir şey yapmadık. Sadece bugün öyle güzel bir inceleme yaparken, fırsat bulmuşken dedim bir çalışmasını yapayım. Herkesin düşündüğü bazı şeyler vardı. Bana da güzel yorumlar yaptınız, güzel sorular sordunuz. Onların üstüne de ben de Cante bir kenara, atıyorum Mercan bir kenara, atıyorum birkaç tane hisseyle ilgili sürekli bu böyle olmaz, şu şöyle olmaz. Peki sizin istediğiniz tarzda değişik ve uzun vadede, orta ve uzun vadede size gerçekten inanılmaz derecede paralar kazandırabilecek çalışmalar yaptım. Ama tabii ki <clears throat> benim de bunlardan önce güzel size, siz nasıl bana soruyorsunuz, ben de size sormak istediğim sorular var. Onların sorulara geçmeden önce bir yasal uyarımızı yapalım, kendimizi sağlama alalım. Burada anlatılanların hiçbiri yatırım tavsiyesi değil. Bunlar tamamıyla kendi düşüncelerim diyerek sohbetimize bir başlayalım. Tamam. Şimdi o birkaç tane arkadaş bana soru sordu. Ben de onlara istinaden üstüne alınan alınsın. Ben şimdi güzel bir soru sormak istiyorum. Borsa gerçekten kumarhane mi sizce? Yani öyle bir bakan var ki mesela şunu çok merak ediyorum. Yani gerçekten bir borsaya kumarhane olarak mı bakıyorsunuz? Ya da gerçekten para kazanma mantığınla hareket eden kişilerin para kazandığı noktayı görebiliyor musunuz gerçekten? Ben bir ufak ona bir örnek olarak örnek örnek gidelim. Böyle elimde dünya kadar not aldım ve bunları sizlerle paylaşmak istedim. Bana sorulan sorulara istinaden sizinle paylaşmak istedim. Güzel sohbet tadında geçsin ve o bulmuş olduğum 3-4 tane 5 tane hisseyi sizlerle paylaşmak ve fırsat kalırsa da üstünde grafiklerde de çalışmak isterim. Şimdi gerçekten kumarhane olarak mı görüyorsunuz sizce? Bak, birincisi bu sorum. Ben öncelikle onun cevabını vereyim. Hem soru sorayım hem cevabını vereyim. Bu arada da siz de bunun kendi cevaplarınızı mesaj olarak, like olarak, beğeni olarak ya da beğenmeyerek belirtirseniz sevinirim. Ve bu arada kanalımızı artık challenge tadında olsun. Bir kanalımızı bir 10.000'e falan çıkartalım arkadaşlar. Gelip seyrediyorsunuz, çekiyorsunuz, gidiyorsunuz. Böyle oluyor mu? Burada da güzel bir abone olursanız, destek verirseniz iki kanalıma da sevinirim, mutlu olurum.
Bence borsa kumarhane yeri değildir ama kumarhane olarak gören kişiler için gerçekten herhangi bir otelin ya da bir Kıbrıs'a gitmeye gerek yok. Gerçekten kolu da olmasa da sen onu kol olarak değerlendirip satış yaptığın zaman, zararına satış yaptığın zaman gerçekten kumarhane oluşumunu sağlarsın. Benim şimdi seçmiş olduğum hisseler kırılım noktalarında ve düşüş noktalarından tepki verdiği RSI, MACD, Fibonacci bütün seviyelerde kullanarak değerlendirdim ve tepki verecek noktalarda herhangi bir ölü bir hisse de olsa oradan al sat yaparak kumarhane metodunda değil, benim kırılım noktalarında giriş yapıp satış yaptığım noktadır ve bu da nokta arkadaşlar. İkincisi, şimdi bunu bana soru soran ve yorum yapan arkadaşlara gelsin bunlar. Para kazandığın zaman bağımlılık yapıyor mu? Arkadaşlar para kazandığın zaman burada bağımlılık yapıyor mu diye soru soruyorum. Evet, bunun cevabını da sordum ve ben kendi adıma cevaplayayım. Hayır, benim için yapmıyor. Çünkü neden? Bazı arkadaşlar birazcık daha geri düştükçe ha sen söyledin düştü, ha sen söyledin düştü. Ben öyle bakmıyorum ki. Ben destek ve direnç hatları aralığında kendime iki tane kanal belirliyorum. Örnek olarak gelelim. Tamam bak, hem örnek verelim hem de sohbet edelim. Dur şimdi mesela ne verelim buradan, örnek verelim. Trabzon'dan verelim. Şimdi Trabzon'u bak şimdi. Ben ne dedim? Örnek de veriyorum ve devam edeceğim. Kumarhane midir? Para kazandığın zaman burada bağımlılık yapıyor mudur, yapmıyor mudur? Bak şimdi ben bu dip bölgeden, bir dip bölgeden alım yaparım. Direncime geldiği zaman satarım. Direncimin buradaki kırmızı çizgimin üstünde kalıcılık sağlamaya başlamış. Başlamış bak, gördün mü? Eğer bundan sonraki şimdi önümüzde bir İran, önümüzde bir İsrail birbirlerine atışmalar var. Pazartesi günü bakalım yarın açılacak olan borsamızın kırmızı şekilde mi açılacak? Aşağı mı düşecek? Orada mı duracak? Ne olacak? Ne bitecek? Sen biliyor musun? Şimdi sana soruyorum. Biliyor musun? Bilmiyorsun. Ama orada eline aldın klavyeden durmadan yazıp yazıp milleti eleştiriyorsun. Ama bak sana doğru bilgi veriyorum. Ben dipten alırım, dirençten satarım. Dirençten satıp da üstünde kalıcılık sağlarsa da yukarıya doğru taşırım. Güzel karımı getirirse alırım. Getirmezse de aşağıda eğer bak buradan sattım ama ben. Burada üstünde kalıcılık sağlarsa taşırım, devam ederim, karımı alırım. Benim mantalitem budur. Ben diyelim ki bu bölümden destek hattından birinci alım noktamda bu bölümden belirlerim. Düştü mü? Düştü mü? Canı cehenneme düşerse düşsün. İkinci alım noktası olarak buraya belirlerim. Paramı her zaman 4'e, 5'e, 6'ya, 7'ye bölerim.
Şimdi bak öyle dedin diye de oradan da bile dalga geçiyor adam. Yani ne yapayım ben? Kimseyi memnun edemezsin burada arkadaşlar. Strateji, kendinize ait bir stratejiniz var mı? Yok. Strateji var mı? Yok. Sen ne yaptın? Nasıl kazanıyorsun? Yok. Ahmet dedi al, Mehmet dedi sat. Öyle olur mu? Anlatıyoruz işte sana burada. Bilgiyi, gerçek bilgiyi alma. Biz profesyonel miyiz kardeşim? Değiliz. Cahil miyiz? Cahilin tekiyiz kardeşim. Ama biz bu şekilde para kazanmaya başladık. Biz bu şekilde yürüyoruz. Biz bu şekilde de insanlara göstere göstere alım noktaları nerelere olmalı, nereden alınmalı, nereden satılmalı, nerede satıldıktan sonra tekrar girilmeli. Babamın oğlu mu buradaki şirketler kardeşim? Değil. Şimdi ben senin buradan alman ya da almaman, satman, satmaman beni ne ilgilendirir? Ya kazanacak olan sensin, kaybedecek olan sensin. Ben burada fikrimi söyler, sen buradan değerlendirirsen değerlendirirsin, değerlendirmezsen ben ne bileyim şimdi? Yani senin yanında mıyım ben otomatikman? Ha burada sat Ahmet, burada Mehmet sat, burada mı diyorum sana? Ben destekte, dirençte ya da yatayda gezen hisseler benim için hoştur. Ama ben öyle olmuş, böyle olmuş, Ahmet saçlarını kestirmiş, ben ona bakmam. Ben şimdi sana soru soruyorum. Borsa gerçekten bir kazandığın zaman bağımlılık yapan bir yer midir kardeşim? Soruyorum sana. Böyle bakıyorsan bağımlı olmuşsundur. O zaman bağımlılıktan kop. Kopacaksın ki kazanacaksın. Şimdi burada ikinci sorum buydu. Onun da örneğini sana şöyle vereyim. Ben destekte alırım, dirençte satarım. Direncin üstünde kalıcılık sağlarsa da yukarıya doğru taşırım. Ya da buradan ana paramı çeker, karımı burada bırakırım. Karımla beraber yukarı giderse bana taktik maktik yok. Bam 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 gider. Bana yukarıda buradan bedavadan gelmiş hisse de bana para kazandırır. Kardeşim ben bu şekilde bakarım. Tamam mı? Sen de bu şekilde bakacaksan para kazanacaksın. Sen şimdi kalkıp da ne yaptığını bilmez bağımlı bir adam olduysan, sabah köründe biraz hareket etti, dur satayım, dur geri geldi alayım falan böyle yapacaksan, ara koridorda durmadan işlem yapıyorsan bir tık aşağı doğru tahtacı bastığı zaman içeride kalırsın. Canın sıkılır, zararını da satarsın. Bu da sende bağımlılık yapmış olduğu anlamını taşır ve o zaman da bundan gerçekten uzaklaşman gerektiğini ben düşünürüm. Şimdi ama ben ne dedim? Ben bağımlı olarak yapmıyorum kardeşim. Ben stratejik olarak yapıyorum. Ben bana kar vereceği Ahmet'in hissesi olur, Mehmet'in hissesi hiç önemli değil. Destek ve direnç hatları aralığında kırılım noktaları yaklaştığı bölgede ne olursa olsun ben girer karımı alır, belli bir noktaya kadar taşır, orada alırım. %10'umu alırım, %20'mi alırım, alırım kenara çekilirim. Ama oradan aldığım karları da güzel uzun vadede taşıyabilecek bir hisse bulursam da içine atarım gibi değerlendirebilirsin. Şimdi üçüncü soruyorum. Borsa gerçekten <clears throat> sence, siz bana sordunuz, ben de şimdi size soruyorum. Madem öyle cevaplayın kardeşim, siz de altına yazın. Şimdi soruyorum. Borsa gerçekten heyecan aradığın bir yer mi sence?
Bana soruyorsunuz ya, ben de size soruyorum şimdi. Borsa bir heyecan yeri midir ya? Heyecan yaratma yeri midir sizce? Tamam, şimdi soruyu kendime çevirdim. Ben cevaplıyorum. Sen de bu durmadan eleştiren, durmadan saçma sapan cevap yazan adamlara da gelsin, altına da yazın bakalım. Borsa heyecan yaşama yeri midir kardeşim? Ben şimdi cevaplayayım. Benim için heyecan yeri falan değildir kardeşim. Burayı ben bir ticarethane olarak görüyorum. Benim nasıl bir işletmem varsa buraya da bir işletme olarak görüyorum. Ben Absürük, Mabsürük, Ahmet'in, Mehmet'in öyle demelerinde hisse alan bir adam değilim. Ben kırılım noktaları, destek hatlarına geldiği zaman o Trabzon olur, bu Ahmet olur, bu Mehmet olur. Ne fark eder? Orada 550 tane hisse var. Kırılımı geldiyse hepsi tepki verecek anlamı taşır. Ben kendime heyecan aramam. Ben bazen size örnek olsun diye alımlar yapıyorum ve onları da paylaşıyorum. Normalde biraz desteğe yaklaştıkça bak kademe kademe aldığımı size hissederek gerçekten alıyorum. Yani alarak gösteriyorum. Düşerken alıyorum farkındaysanız. Düşerken alıyorum, kademe kademe, hiç acele etmiyorum. Günlük alıyorum, yavaş yavaş alıyorum. Bunu heyecan yaşamak için almıyorum ki. Ben bunu size nasıl yapıldığını ispatlamak ve göstermek için yapıyorum. Ama ben normal şartlarda bunu size alıştırabilmek için, yani bunu size anlatabilmek için zarar etmeyin, sıkıntıya düşmeyin, birileri söyledi diye almayın diye, yavaş yavaş öğrenin diye anlatıyorum. Ben normalde kendim almayacağım noktalardan bile siz yavaş yavaş öğrenin diye sizle beraber işlemler alıyorum. Öğrenin yeter ki diye. Ya ben cahil olabilirim, okumamış olabilirim ama ben artık bu borsanın artık tahtacının ne yapacağının artık var ya secelesini çıkartırım, secelesini. Çünkü artık bunlar bizi çok yonttu kardeşim. Artık yontmak için bana artık yontulacak bir yer bırakmadılar adamlar. Anladın mı? Artık onları benim yontma zamanım geldi. Artık ben onları yontuyorum. Sizin sadece bu gördüğünüz tırıvırı fırsat buldukça çektiğim videolar. Benim arkada daha yaptığım ne şaheser hareketler var, ne satışlar, ne karlar var. Bir görseniz kafayı yersiniz. Ama o böyle değil. Yani siz de bunu illa gözünüze soka soka mı göstermek lazım? Bunda arkadaşlar kimse kimseye kendini ispatlamak zorunda değil. Tamam mı? Kırılım noktalarında heyecan yaramak için, heyecan kendinize yaratmak için açılan bir sizin için platform değil burası. Burada para kazanma yeri arkadaşlar. Buradan alsat yaptığın ticaret ayrı, uzun vadede taşıdığın hisse ayrı, daha geçmişten aldığın, bölünmesini beklediğin olan hisse ayrı. Bunların hepsinin ayrı kademeleri var. Sen bana nereden soruyorsun? Sen bana farklı yerden soruyorsun. Ben sana farklı yerden açıklıyorum. Her hisse için geçerli değil ki bu. Her hissede alsat yapılacak bir nokta illaki gelir, girdiğin zaman alsat yapabilirsin. Ayrı ama uzun vade bütün hissede uzun vade taşınmaz. O kendine göre belirlediğin 3 liradan 5 liradan taşıdığın, atıyorum 2 liradan 3 liradan aldın mı sen Türk traktörü taşıyorsun.
Almadın. Şimdi sen kalkıp 1000 liralardan uzun vade için gidip oradan uzun vade için kalkıp Türk Traktör mü alıyorsun? Mesela yani örnek. Şimdi sorduğunuz sorular, ben de soruyorum şimdi soruyu. Evet, borsa kardeşim zenginlerin spor yaptığı bir yer midir sizce? Hadi. Borsa sadece zenginlerin oynadığı bir yer mi? Sadece borsada sadece zenginler mi daha çok zengin oluyor? Yani borsa sadece zenginlerin oynadığı, oynaştığı bir yer mi sizce? Arkadaşlar soruyorum, soru bu. Cevaplayın. Tamam, soruyu kendime çevirdim. Hayır kardeşim, sadece zenginlerin oynayabildiği, sadece zenginlerin yön verebildiği bir yer değil burası arkadaşlar. Kırılım noktaları geldiği zaman ya da destek direnç hatları geldiği zaman burayı bütün herkes RC'lerde, MACD'lerde insanların görüp de alım yaptığı noktalarda. Yani bak şimdi sana şöyle anlatayım. Bu örneklerle de gidelim ki kafanızda soru işareti olmasın. Şimdi bu en altta haftalıkta en dibe gelmiş Trabzon'da açtık önümüzde, o kalsın. Neyse şimdi kalkıp da oradan Armut'un biri <laughs> diyecek ki ya kardeşim Trabzon'un reklamını yapıyorsun, onu ya ne yapayım kardeşim ben, bana ne ya, ister al ister alma. Ben niye bunun reklamını yapayım sana? Ben ya zaman geçsin, dostluk olsun, arkadaşlık olsun, sohbet ortamı olsun, bilgilendireyim ufak ufak, yardımcı olayım. Siz de bana oradan destek oluyorsunuz. İnan ki oradaki katıl trader, katıl destek bölümü olmasa inan ki bazen belki günlük video bile atmam yani. Atmam ya. Ya çünkü o kadar böyle eleştirici, onlara kendimi şey hissediyorum. Yani mecbur hissediyorum yani. İşin açıkçası bu. Yani kendimi orada gerçekten mecbur hissediyorum. Yoksa ya video izlenmesi için bugün madem açıldı konu ya bu borsacı dedenin resmini koyarım. Borsacı dedenin resmini borsacı dedenin kapağının üstüne koyarım kardeşim, ufak kapak fotoğrafı. Borsacı dede şöyle dedi, hop 100.000 kişi izliyor. Borsacı dede şöyle yaptı, hop 30.000 kişi izliyor. İzletmek istedikten sonra bu şekilde yaparım kardeşim. Amaç burada videoları deli gibi izletmek değil ki. Amaç gerçekten videoya ihtiyacı olan kişilere ulaşmak. Burada Trabzon'daki anlatmış olduğum sistemi sen kalkıp da herhangi bir elinde bulundurduğun bir hissede değerlendirirsen zaten anlamış olacaksın. Benim şimdi ben onunla çalışma yapıyorum diye sen de illa bunda değil. Sen de buna özgü farklı bir hissede çalışma yaparsan kendini geliştirirsin diyorum adama. Adam Trabzon'u mu pazarlıyorsun diyor ya. Ya gel buna şimdi cevap anlat. Yani anlatamıyorsun. Yok yani neresinden adamın neresinden ne tutarsan tut. Yani yok arkadaş, olmuyor adam yani yine sil başa dönüyorsun ya. <laughs> Anlamadım ya. Bumerang gibi atlıyorsun tekrar geri geliyor kardeşim. Nasıl olacak?
Ya kardeşim, zenginlerin sadece oynadığı bir spor merkezi mi ya burası? Ya değil kardeşim. Fakir, bizim gibi fakir adamların da kazanabileceği bir yer ya. Ben dünya kadar para kazandım burada ya. Kazanabilirsin yani. Sadece inancın olsun. Ben burada anlatmak istediğim şu olay şu aslında. Kardeşim burada ufak bir param varsa önce %10, %10, %7, %8'lik böyle kırılım noktalarındaki hisseleri yakalayarak ben önce böyle çözümledim. Oradan ana kasamı büyüttüm. Büyüttükten sonra da daha güzel karların yakalayabileceğim pozisyonlar yakalamaya başladım. Bu sefer ana paramı iyice büyüttükten sonra kendi riskimi ufaltmak adına kazanmış olduğum parayı yarıya böldüm. Uzun vade taşıyabileceğim hisseleri belirledim. Onların içine atmaya başladım. Attıktan sonra da kenarda yarısını da alsat yaparak paramı arttırmaya başladım. Yine oradaki parayı böyle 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 parçalaya, Bitcoin'de de böyleydi. Öbür hisselerde de bu şekilde hareket ederek bir baktım ki para artık artmaya başlıyor kendi kendine otomatikman. Çünkü elinde çok hisse olmuş oluyor ve bu hisseler sana kartopu gibi büyüyerek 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 geri gelmeye başlıyor. Ama sen yanlış taraftan baktığın için ben sana bunu anlatamıyorum ya. Anlatamıyorum, anlamıyorsun kardeşim. Yani ben sana, sen tutmuşsun Trabzon'u pazarlıyorsun ya. Ya ben ne anlatıyorum, sen ne anlıyorsun? Ben ne söylüyorum, sen ne dinliyorsun? Ya sen kimi dinliyorsun, ne yapıyorsun? Ya bazen sohbet tadında açıyorum. Kendi lak lak yapıyorum. Kalkıp da şimdi evdeki kadına anlatacak halim yok ki, anlamıyor ki borsadan. Sana anlatıyorum işte. <laughs> Sen de beni anlıyorsun. Anladığın kadar da dinliyorsun. Dinlediğin kadar da cevap ver, destek ol. Oradan bir şekilde yürüyelim, gidelim yani. Yoksa biz videoların bol bol izlensin de biz buradan öyle yapalım, şöyle yapalım diye durmadan borsacı dedenin resimlerini koyarak onların altında durmadan, başkaları gibi durmadan öyle mi çoğaltmaya çalışalım? Hayır kardeşim ya, ne alakası var? Ya borsacı dede kadar olamıyor musunuz yani? Borsacı dede kadar değerlendiremiyor musun? Düşünemiyor musun ya? He? Ya burada inanılmaz faktörler var, inanılmaz değerler var, inanılmaz kazanma stratejileri var. Kendine ait bir strateji geliştirmiyorsun. O şeker gayrimenkul böyle dedi. Yok Avot öyle olacak. Yok Ektaş, <laughs> Ektaş'tan bir şey olmaz. Ya kardeşim Ektaş'tan bir şey olsa ne olur, olmasa ne olur? Ben kırılım noktasında giriş yapıp da %10'umu kardeşim oradan aldım mı? Aldım. Helal olsun bana.
Ben ona bakarım kardeşim. Bana ne Ektaş öyle olmuş böyle olmuş. Ektaş'ı 50 TL'den alan adam düşünsün. Bana ne? Ben 50 TL'den mi aldım? Ben 50 TL'den mi çizdim onu alalım dedim. Yok, ben onu kalkıp 14 TL'ye düşeceğini düşündüm. 14.60'lardan geldim aldım. 16 atıyorum 50'den sattım. Bana ne? Ektaş öyle olacak. Bana ne ya? Ben Ektaş'tan para kazandım mı? Kazandım. Girdim giriş noktasından karımı aldım mı? Aldım. Ben buna bakarım kardeşim. Yok onlar hepsi spek hisselermiş. Ya bana ne? Ben karımı aldım mı? Aldım. Selamun aleyküm. Bitti gitti kardeşim. Böyle bakacaksın. Kasamı arttırdım mı? Arttırdım. Uzun vade yatırım yapacağım bir hisseyi buldum mu oradan? Buldum. Ben buna bakarım kardeşim ya. Ya niye böyle artık garip garip şey yapıyorsun? Ya dünya kadar daha şey vardı. Bir tane şeyde bitirdik. Neyse, ikincisi de gelecek inşallah. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.